E-futbolla DLS'yi karıştırmayın. E-futbol bölüm 1, bölüm 2, bölüm 3 oynadım. Şimdi DLS bölüm kaçtı ya? 2 yayınlıyorum. Herhalde 2. Ben bir bakabilirim. Evet, bölüm 2'ymiş arkadaşlar. Ben tabi gittim bir şey bıraktım. <laughs> Yes. Arkadaşlar bu arada biliyorsun ki kısa videom Galatasaray'da videom bayağı bir görüntüleme almış. Bayağı bayağı. O Arjantin vs Hırvatistan zorluk ortalama 15 açık 18 mista usta usta usta. Hadi başlayalım. O zaman başladım arkadaşlar. DLS bölüm 2'ye çakmak güzel bir gurur olarak diyoruz. Devam ediyoruz. Arjantin 1, Hırvatistan 0'mış. Bizim şimdi bu maçı kazanmamız gerekiyormuş. Biz Hırvatistan'ız ya. Ben Arjantin olmak istiyorum. Lionel Messi var adamlarda. Morçan vur. Bizim kaleci vur.
Back to the keeper.
Sen de öyle vur kafadan. Musa vur. Stadi vur. Bundan rahatsız olan varsa söylesin. Musa tutamadı.
A lot of their passes.
Arkadaşlar rahatsız olan varsa o Musa falan fistandan yorumlara da belirsin.
Some really fluid passing on display.
Daha yeni geldim kendime. Daha yeni oynuyorum abi.
Good clean challenge.
Abi vallahi hala alışım buranın ayarına. E-futbol ne kadar ayarına. E-futbolun ayarına tam.
What a chance! Julian Alvarez. It's low and accurate into the bottom corner.
E-futbolun ayarına çok alışık değilim arkadaşlar.
The striker's finish, and the manager will be really pleased.
Ama alıştım. Ama bu nasıl bir şey ya? Hayır, adama verdim.
Oh, and dispossessed.
Ama bak Arjantin'i içinden geçerim ben, Arjantin kim dinleme. Özellikle de Lionel Messi. Hayır, bir şey yok öyle.
Just needed a coaching to get that shot on target.
Kaysana oğlum, malın çocuğu kaysana ya. Arjantin'i sokacağım ya.
Let's look at this attempt again. No wonder the players thought it was going in.
Oğlum bir de 45. dakikadayız. Şimdi size ilk yarı bitti diyecek.
There's a 2-0 deficit at half time, but that can all change in the second half.
Demiş bakayım ya. Ay böyle işim ben gelmişinin geçmişinin. Geleceğinin de.
Played back to the goalkeeper.
Gelmeyeceğinin yok. Geleceğim var bu işin. Murçen de vur.
That's good link-up play.
Musa vur. Musa bu kötü vurdu Musa. Biz o topu tutmak yok.
Here's Romero.
Üç Ronaldo dese ya. Şurada bir Ronaldo dese.
He failed to connect with that tackle.
Kötü mol. Bir günlük el nasıl olsam.
Poor tackle there.
Ne oldu oğlum?
The board is up and new players coming on.
<laughs> Kart yemedik ya oğlum. Adam kardeşim ne oldu?
Poor attempt to win the ball.
Abi hızlı koşma hangi tuş peki? Özür dilerim. Bunda hızlı koşma yok ya.
Here's Martinez in possession.
Ben şuna basacağım. Hızlı koşma normal abi şeyde yapıyordu. Perva başka diye futbolda. Abi ben e-futbola alıştım ya.
It's Otamendi.
C mi? C değiştirme B.
McAllister drives forward.
O burada. Bana ne? Bana. Koş. Koş.
Abi depar ve baskı var ya futbolda orada. Vallahi çok büyük alıştım Messi. İşte ben Messi istiyorum, ben Messi istiyorum, ben Messi istiyorum.
He's speeding down the wing now. And it's open.
Sana değil.
Good defending there.
Sen değil. Şöyle bir vursun. Sen tutacaksın, tutacaksın. Tutmazsan kötü şeyler olacak. Sen tutmazsan biliyorsun olacakları. Ay bak şuradan abi Messi'ye bir kayacağım. Messi'yi bir güzel. Oh! İçin rahat olacak. Ben vurayım.
Forward. No trouble there for the assistant to raise his flag. He was clearly offside.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu nasıl bir kedidir? Tövbe tövbe abi.
Now, and this should be
Bizim orada bir kedi miyavlıyor Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım diyeceğim yani öyle. Bir kedi falan ne? Abi kedi miyavlamasından o kadar korktum ki anlatamayacağım. Ben size zor anlatırım o kedinin miyavlamasından korktuğumu. Hiç anlatamam, ne zor anlatması. Hayır. Depar ve baskı orada ya oğlum. Futbola ne kadar alışıyorum ben.
There's activity on the bench. Likely to see some fresh legs introduced shortly.
Vurdum. Musa koş.
Striker's ball. Oh, a chance now to turn defence into attack.
Yapmayın. Yeter. Yeter.
With possession.
Abi bu Messi.
He's got the ball at his
Bana Messi deme ne diyorsan da işte. Sakatlanacağım Messi. Öleceğim Messi.
The striker picks it up.
Yapma ya. Abi bak şöyle.
And that's it.
İkinci yarı ardından yenildik lan. Yenildik aga be. Arabamız yerli ve milli direksiyonda dünya lideri. Arabamız yerli. Yerli ve milli antrenmanımız gırla lilli. Sen bana antrenman yaptım say şimdi. Fakir fukarayız yerli ve milli abicim. Abim şimdi dünya lideri. Fakir ve fukarayız yerli ve milli abim şimdi. Kadronun içine sokayım mı? Fakir ve milli dünya lideri.
Ben böyle alırım. Ta demi tamam mı? Ta ben böyle kadromu ta.
Time for this league game to commence.
Vallahi abi ya. E-futbolun ne kadar uzun sürdüğünü biliyorum ama daha iyi.
Can this team do?
Bak alışıyorum abi e-futbol şuna. Yürü lan kadro.
He dribbles the ball forward.
Vur oğlum Tyler. Tyler vur.
Good defending.
Taç. Abi vallahi normalde bunlar da... Ben buna vereceğim. Şaka ne yaptın ya? Hay.
Now this could be costly. He's found an opening.
<laughs> O ne ya? Ama alt kale vursun.
Was the first shot today. They'll hope they can do better.
Yapacağız yapacağız. O golü yerli ve milli gibi atacağız. Yapma. Onu tutma bak. Bir kayacağım buradan. Simit. Simit Costa bir vur Simit. Simit değil Simit.
Throw in here.
Dışarı mı? Aa, ben daha böyle kullanırım. Bundan da bir koşacağım. Bam diye yerli ve milli diyeceksin. Sen hangi kimin kalecisisin yani? Biliyorsun gol yiyeceğini.
Definite offside there. No question at all.
Offside vere vere. Yani abicim. Sen taçtan kaleciden offside vereceksen. Olma oyun olma.
Ah, that's out of play.
Taç. Onlara niye veriyorsun şerefsiz? Onlar yüzünden taç oldu. Neyse ben koşayım. Orada durulur mu? Sakın ha ki. Kayarım gerekirse. Arabamız yerli ve milli Saka dünya lideri. Nereye vuruyorsun? Allah senin. Oğlum şaka ya. Şakayı özleyenler.
The keeper
Partik yapayım mı? Ne diyorsun? Ne diyorsun abi ya, partik yapmazsın. Yerli ve milli direksiyonda Simit lideri.
takes control of the
Oğlum ya Simit'e ya tam vurmuyor ki. Bak gel yerli ve millicim. Bunu ben. Bu bende. Haberiniz olsun. <laughs> Taç. <laughs> Her türlü istediğim oldu. Arabamız yerli ve milli Simit'in dünya lideri olması.
Here's Taylor.
İyi kutlayan bizi. Tyler karşıladı.
And he's one on the keeper.
Tyler. Tyler ne yaptın ya? Salak gibi oyuncuyla gol mü atıyorsun?
The players thought he was
Sen arabamız yerli ve milli direksiyon. Dünya lideri. Tok otomobilim yerli ve direksiyon. Bak benim gazlanmamın tek şeyi şu tok.
He loves to run. They've taken it down the wing.
Ya. Ya tok otomobilimiz yerli ve milli direksiyonda dünya lideri. Ver kaleci vur. Nasıl bir vuruş yapacaksın? Bak bir vur, onlara verme o topu.
Good clean challenge.
Oğlum be adamı.
Hayır, hayır. Bana ver.
He showed a bit too much to the opposition there.
Bana ver o topu.
Oh, he did really well there.
Adamlar ne kadar uğraştırdıysam artık. Tyler bile bıktı Tyler. Bak bıkmayan Tyler bıktı. 45+1.
No goals there in the first half.
İlk yarı bitti. Abi niye DLS bu kadar kısa da e-futbol bu kadar 2,5 saat? İyi. Cimbom Galatasaray. Sponsorumuzdan haber verdi de benim sponsor değil abi. 10. dakikada tekrardan ikinci yarıdayız.
Second half.
Uy, bunu da alayım.
Oh, this is crisp passing.
30 liramız var mıydı? Varmış. Yapmayın. Tok otomobilimiz yerli ve milli. Direksiyonda dünya lideri var. Abi koş. Depar ve baskı var ya.
And back to the goalkeeper.
Top onda.
Oh,
Wow, serbest vuruş. Wow, oh, challenge.
first name in the red
Abi gerçekten böyle dedim ama bakmayın siz. Özür dilerim sizden de. Adam dedi bu. Of o çok challenge. Gerçekten böyle diyor. Benim oyun biraz bozulmuş.
Oh, shocking challenge.
Oho, şampiyon challenge.
Yellow card. He'll have to be careful now.
Yellow card bana ne? Bana şarda. Bana.
It's level. They can still win this, but they need to be organised at the back.
Bak burada ne? Hepinize merhaba arkadaşlar.
Did well to win the ball back.
Benim adım Mahmut'tur. Öyle bir koşar ki bu Mahmut.
Great dribbling.
Ben peş
And he's clear of the defence, but can he finish it?
etmem. Böyle atarsam davalı olurdu. Neyse. Olmadı. Olmadı, özür dilerim. Vallahi gol atardım oradan. Top. Otaka top.
And that one swung into the box. Is this a goal?
Aga be. Galatasaray 10 numaralı oyuncuymuş o da. 10 numara kim?
The shot today to score.
Lionel Messi. Lionel Messi'den gol yedik. Abi ben çok sevdim şu e-futbol. Şaka. Benim ne yapacağım biliyor musun? Bana bu şurada bir Mauro Icardi verin. Ben adamların içinden geçerim. Şey bu arada sahaya topu biz getirdik de topumuzu alabilir miyiz? Hayır mı?
This player's taking charge.
Top vermeyen kaba abiler olmayacaksın.
Oh,
Böyle dışarı çıkarsın. Sarı kart.
he's let his teammates down.
Kırmızı kart.
It's a second yellow, and he's off.
<laughs> Abi valla. Kırmızı kart verilmeyecek yerlerde kırmızı kart neden veriyorsun oyun?
Headed effort.
Gol etseydim ne derdim biliyor musunuz?
Two players shaking things up.
Aferin kalecici. Kabuldon. Gerekirse oyuncu alalım kaleci yerine. Gol.
All square here. Will either
Bak şimdi sen şöyle vuracaksın çünkü amacım bu. Sana geri gelecek o top.
And they could be in Trouble here.
Hayır. Kırdım abi. Ben alacağım topu. Ben kaleci benim. Sahaya topu biz getiriyoruz ama adamlar çıkardı. <laughs> Bak abi en iyisi o.
Caliber of players on the Not surprised the manager making some
Al abi. Hot dog otomobilimiz yerli ve milliydi. Adamlar kaleciyle 2 metre yürüdü. Yapmayın. Hadi onu alın siz.
Referee
Mal kaleci. Özür dilerim ama gerçekten öyle.
And that one swung into the box. Great from the keeper.
Gol yiyorduk. Ay. Gülmekten öleceğim. Tekrar mı? Tamam, siz istediniz. Otomobilimiz yerli ve milli yaparım ben de. Togya'ya. Oraya bizim tutacağımızı çok iyi biliyorsun. İkinci yarı bitti.
Conjure up a winner. It was probably a
Hadi cidden devam edebilir miyiz daha da?
deserves to be named.
Ekstra ekstra ekstra. Tok otomobilimiz yerli ve 20 TL. 20 lira gitti yerli ve milli. Ucuzdu benim için. Ben böyle vurmayı tercih ettim. Çünkü diğer tarafın yanlış olduğunu biliyoruz. Hadi koşalım. Otomobilimiz. Bizim kalecileri onların kalecisi tamam.
He can't quite believe
Hay böyle işim ben ya. Ben böyle işim ta.
for the player there.
<laughs> Özür dilerim ama onların kalecisinin orada olduğunu bana söylemediniz. Bilmeden gördüm.
Back to the keeper.
Kandırıldım diyeyim.
They're struggling to string their passes
Ama benim gaza gelmişlerim bilmezsiniz. Yerli ve milli yaparım.
Challenge there.
Tok otomobilimiz yerli ve milli direksiyonda dünyaların lideri.
Cross the line, it's out of play.
Gol olsun.
Poor attempt.
Ben orada adam sakatlıyoruz.
What an opportunity. Keeper glad to see that one go wide.
Çok. 20 lira başına gidiyor. Gitmez. Ben bir gol atmadan bu maçtan ayrılırsam ne diyeyim? Ne diyeyim? Çok söyleyeyim. Ona elini tuttuğun için sana hakaret ediyorum. Hakaret. Çok güzel bir hakaret. Türü.
He's got the goal in his sights.
No trouble there for the assistant to raise.
Vurduğunuz topa dikkat edin bebe. Offside olmasın. Bir de tamam mı? Bebeğim ne yok? Abi. O top bizde. Ama size de verebilirdik. O topu tutsaydın vursaydın golde abicim. Sadece ayağını 2 gram daha fazla çalıştıracaktın. Toklu da bir işe yaramıyor desek.
Trouble here. All that's left.
Yine o. <laughs> Bir geleceğim bu. Kafa koyacağım vallahi, her şey offside zaten. Bak bu da offside, bu da offside o zaman.
Well, the talking point of
İlk yarı bu, tamam mı? İlk yarı offside değil, ilk yarı. Offside artı ilk yarı diyeceksin. Kadroya bak. Ben nereden bileyim bunu? Benim için kadrom imkansız iyi.
Second half resumes. 2-0 in the first half.
Alsın kaleci. Kaleci. Öyle bir vur ki cihanda duyulsun bu vuruş. Dünyanın en garip vuruşu diye de olabilir. Evet. Kendi kalecileri yandı. Aa sana va sana diye yanan o kalecilere bakmayın.
Pasalic.
Arada yazar bana diyenlere asla bakmayın. Onlara yazmıyor çünkü hiçbir şey.
This really takes the pressure off
Bir zam yazıyordur o. Zamanını biliyorum.
Quality defending there.
Adamı yere attılar ya.
Well cut out.
Wow.
Oh, he did really well there.
Bizim diğeri de tutmadı. Adamları yok etmeden önce ne düşünüyordum?
That's a rash
Çok şey. <laughs> Şundan hiçbir offside yapmıyor değil mi? Ay 20 dakika olmuş. Özür dilerim. Hemen ben videoyu kapatacağım. Ben niye son maçta benim gibi oyunu?
This away soon.
Koş.
Keeper stayed strong.
Bir kere de uzun videom olsun. Uzun süredir video çekmiyorum abi. Yarım saatte çıkarak bu video. 18 dakika. <laughs> Bir günde Türkiye ile maç yaparım. <laughs> Türkiye Galatasaray maçını biliyorsunuz, Arda Güler'im de var ha aslında. Arda Güler için bir maç yaparız. Ver la. Kaleci kaleye. Bam diye vurdu sana baksana.
Bak bunu kaleciye verdim de. Alacak mı almayacak mı? Aldı, tamam aldı. Bir de bir şey varmış.
Throw in here.
Efsaneviye göre efsane gerçekleştiriyorum. Oh sonra va. Taç atışından offside golmüş.
Referee indicates
Corner oh yere düştü. Canıma da değişin desem dermişin.
whipped in with pace. Oh, a chance now to turn defence into attack.
Au, au. <laughs> Uzaklaştırma taktiği çok güzel.
Looks like the manager has some changes in mind.
Tamam tamam tamam. Şuna bir uzaklaştırma taktiği yaptığı için kırmızı kart verin.
Get back into this. Kramaric shoots. It was good, but the keeper reacted quickly.
Tuttu ya. Tutamasaydın abi. Allah.
This team really are controlling the game.
Tam senin onun orada durmasını söyleyin. Biraz daha önde, rakibin önünde.
Failed to connect with that tackle.
Çatı adama vermesini söylemiştim.
And he's won it back for his team.
Hayır. Tok yaparım. Benim otomobilim de biraz fazla olduğu için ayaklar kırılır.
The ref has to do something here.
<laughs> Ben bir gol atmadan çıkmayacağım.
We're into time added on now.
Çıkmayacağım.
What clumsy challenge.
Gerekirse serbestlerin ebesini olacağım. Ebesi de değil. Yani ebesi yani imkansız fayda demek artık.
Lovely pass.
Onu ver, onu ver. Bir gol atayım.
And that's it. Unlucky.
Ya oğlum 2-0.
They've not managed to
Yenildik yine Arjantin'e ya. Ne yapayım ben Arjantin'i nasıl yeneyim? Ya beyin var, mantık var. Damar yok. Desem yalan olur. 61'li oyuncumuzu sokak şuraya da. Ha bir de habire <laughs> transfer dışını aranızdan bazıları çok inatçı kaybetmiş gibi. Hadi Musa'nın herkese 1 lira veriyorum. Para kalmadı 1 lira vere vere abi. Bir de arkadaşlar biri bana bir şey demiş. Şöyle bir şey bak size de söyleyeyim. İntikam soğuk yenen bir yemektir.
The game is a friendly, but all the players will still
Küçük bir maç. Desem inanır mıydın? Tabii ki de inanamazdın. Ben şimdi çekip bir tane daha video taklayayım. Hadi bay bay.